Hocalarım merhaba. E B Y S videolarından kısa kısa devam ediyorum. Bugün iki şey öğreneceğiz. Birincisi, dış kuruma yazı yazmak istiyorum ama muhatabımı bulamıyorum. Bunu nasıl eklerim? İkincisi, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne yazı yazacağım ama alt birimde eklemek istiyorum. Bunu nasıl yaparım? Bunların cevabını vereceğiz. Hadi başlayalım. Evrak işlemleri dedim. Evrak oluştur dedim. Geldim, bir bankaya yazı yazmak istiyorum. Bankaların tüzel kişiliği var. Buraya tıkladım. Yapı Kredi dedim. Bakalım çıkacak mı? Benim ilçemdeki bankayı bulamıyorum. Nasıl yapacağım? Ortalama bir şey bulacağım. Türkiye Yapı Kredi Bankası. Buraya tıkladım. Daha sonra gelip kaleme tıklayacağım. Bakın burada Türkiye Yapı Kredi Bankası'na hangi şubesi belli değil. Alt birim olarak Gölbaşı şubesi yazdım. Bekliyorum. Bakın Türkiye Yapı Kredi Bankası'na Gölbaşı şubesi. İstersen buraya ben adreste ekleyebilirim. Bu çıkmadı. Niye çıkmadı? Çünkü adres hitapta görünsün demedim. Tekrar bunu kaldırıyorum. Kaydet diyorum. P D F ön izliyorum. Bakın Türkiye Yapı Kredi Bankası'na Gölbaşı Şubesi. Bunu her şeyde kullanabilirsiniz. Bunu gördük, anladık. Buradan bunu kapatıyorum. Şimdi muhatabımız olanın alt birimini nasıl yazı yazarız? Buraları artık biliyoruz. Geldim. Bizim ilçemiz Gölbaşı. Yanlış yazdım. Aratalım bakalım. Gölbaşı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü. Direkt gönder diyeceğim. Kaleme tıklayacağım. Alt birim örneğin insan kaynakları. Siz hangisi ise onu yazabilirsiniz. İnsan kaynakları birimi dedim. Bakın sağ tarafa geldi. Yine adres görünmesini istiyorsanız buraya yazıp adres hitapta görünsün demeniz yeterli. Kaydettim. P D F ön izliyorum. Bakın Gölbaşı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne İnsan Kaynakları Birimi. Konu bu kadardı. Hoşça kalın.